Merhaba arkadaşlar, Alone Gamers'a hoş geldiniz. Ben Güray. Bugün sizlerle beraber SkyWars oynuyoruz. Ha, bu yeni yeni oyunum. Yani yeni yeni bölüm. Arkadaşlar neden video gelmediğini söyleyeceğim size. Birazdan başlayacak oyun. Oyunun başlamasını bekliyoruz. 5 saniye kaldı. Şimdi neden video gelmediğini söyleyeceğim. 2-3 haftadır. 2-3 hafta oldu. Çok iyi chest'ten çok iyi şeyler çıktı. Altı yanıma falan çıktı. SkyWars çok oynadım da dedim kanalım da varmışken SkyWars atayım dedim kanalıma. Ben çok seviyorum SkyWars'ı. Bilmeyenler için de açıklama kısmına server'ın ipini vereceğim. IP'sini. 2 koy, tamam. Buraya bak, bak. Arkadaşlar bugün iki el atacağız. İki el oynayacağız. Çünkü tek el biraz zaman çok az olabilir. Yani 2-3 dakika sürebilir. Hemen karşıya gitmek istiyorum. Çok iyi şeyler çıktı. Bu da tek benim değil arkadaşlar. Kimsenin emeğini yemek istemiyorum. Bir kas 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 kas. Çabuk. Hemen geri çekilmemiz lazım. Bizi vurmasınlar. Evet. Bunları birleştirelim. Why not? Of, sıkıntı yok. Tamam. Şurada bir tane adam var, onu indirebilir miyiz? Attık okumuzu ve indi aşağı. Evet, Katniss. Katniss. 3, 4 kişi kalmış. Arkadaşlar 2-3 haftadır neden video gelmiyor biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Biliyor musunuz diye sormak istemiyorum. Şunu da indirmek istiyorum. Ve Katniss. Katniss, ona da Katniss attık. Ortada bir adam var. Aman dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Karşı adamın kalesine gitmek istiyorum. Aman dikkat, adam kartopu atıyor. 3 2 kişi kalmış. Ben de bir başkası.
Uf. Bunu at, bunu giy. At, at. At, at. Evet arkadaşlar, oyunu kazandım. İlk oyunumuz bu kadardı. Şimdi ikinci oyunumuza gireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz size söylemiştim iki tane oyun çekeceğim diye. SkyWars yeni serimiz arkadaşlar. Şimdi bu ikinci, ya ilk bölüm, ilk çektiğim SkyWars'te neden size söylememiştim. Neden video gelmediğini. Arkadaşlar işte şimdi bu bölümde söyleyeceğim. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm. 2-3 haftada kanalıma video atamadım. Ama artık yani PES 14 videolar gelecek. Yani PES 14 sık gelecek. Demeyin sonra bana neden PES 13 falan gelmiyor. Neden PES 13 gelmiyor? Neden PES 12? PES 12 demezsiniz de PES 13 dersiniz. Biliyorum. Çünkü PES 13 bildiğiniz gibi PES serilerinin en iyi oyunu. PES 15'te var. PES 14 çok moda olmadı ama işte PES 14 çekeceğim ben. Arkadaşlar bunu şimdiden söyleyeyim size. Yakında PES 14 gelecek. Ve başladı oyun. İkinci SkyWars oyunumuz başladı. İnşallah burada da birinci oluruz. Bu altta chest yokmuş. Bilmeyenler için de beğenip bilmeyenler için de bunun bu IP adresini açıklama kısmına vereceğim. Siz de oynarsınız.
Aç kapıyı ya.
Aç be. Bakalım kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış. Ben şu adamı öldüremeyiz. Ne ışınlansak? Şu orta doğru ışınlanalım. Hemen attım. Evet. Hemen bir tane kılıcın çıkması lazım. Kılıç. Golden Apple çıktı. Kılıç. Evet, kılıç. Kılıcımız da var. Yanlışlıkla attık.
Yemeğimizi yiyelim. 3 kişi kalmış arkadaşlar. Neden video gelmediğini söylüyorum. Arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm video gelmediği için, atmadığım için. Arkadaşlar böyle video, bilgisayarım bozuldu. Bilgisayarım neden bilmiyorum bozuldu. FPS falan çöktü. Onu baştan söyleyeyim size. Ondan dolayı video ayarlama falan yaptım. Burada adam var. Arkadan hemen gidelim. Hemen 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 ölecek adam öldü. Evet öldürdük. 2 kişi kaldı. O yüzden arkadaşlar video gelemedi 2-3 hafta. Ama artık son sürat videolara devam ediyoruz. Artık video bırakmak yok. Şunu tak. Şunu at. Yani onun için kusura bakmayın arkadaşlar video gelmediği için. Biliyorum çok istiyorsunuz videonun gelmesini. Ama gerçekten ben de çok üzgünüm. Ama bundan sonra artık full video gelecek. Bunu baştan söyleyeyim size. Şunu at, bunu giy. Yemek. Şunu da al, şunu al, şunu al. Çıkart hadi. Adam nerede bakalım. Evet, oradaymış. Burada öldürmek istiyorum. Katniss mı gelecek? Bir Golden Apple yiyip hemen ışınlanmak istiyorum karşı adaya. Şunu atalım. Bir Golden Apple yiyelim çünkü ışınlanınca canımız gidiyor biliyorsunuz. Gidecek mi bilmiyorum ama. Evet adam altta. Ben de bir tane daha Golden Apple yedim. Ve adam dalıyorum dalıyorum. Ölecek ölecek öldü. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. İki tane SkyWars çektik bildiğiniz gibi. Gördünüz siz de. İkisinde de birinci olduk. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neden video gelmediğini söyledim size bugün. Ve hatalarımdan dolayı özür dilerim. Gerçekten bundan sonra artık full on games gelecek. PES 14 gelecek. SkyWars gelecek yeni serimiz. İnşallah beğenirsiniz bu SkyWars'ı de. Yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Artık her gün video gelecek.